Yine ne bakıyorsun Bade? Yine Bade kuş sahalarda. Şoksuz duramıyoruz. Her gün şok şok şok. Değil mi Bade? Yine kayboldu bir yerlere. Anneciğim. Çay alacağım bir tane arkadaşlar. Derenin çayını alalım.
Açabilir miyim anneciğim?
Sonra şeker alacağız. Başka ne alacaktık? Şöyle iki kilo şekerimizi alalım.
Anne sana bir şey göstereceğim bak.
Evet. Kumbara anneciğim.
Benim hiç krem, kremam yok.
Var anneciğim. Evde bir sürü kumbaramız var Badeciğim. Masraf ettirme ama.
Anne ama benim yok.
Hayır. Bir sürü kumbaram var Badeciğim.
Hayır.
Hayır anneciğim.
Hayır.
<coughs> Kumbaram var anneciğim senin.
Anne yok. Sadece bende şey var.
Ne gelmiş bakalım değişik. Şunlar neymiş? Aşure kasesi. Tuzluklar gelmiş. Nereden geldi kız o ses? <laughs> Ondan mı geldi? <laughs> Ama hiç güzel ses çıkarmıyor. Başka ne alacaktım ben? Dönüyoruz dolaşıyoruz. Anneciğim o tarafa gitme.
Anne tarafa bakalım.
Buraya gelir misin? Hayır, bu tarafa.
O zaman o tarafa sonra bu tarafa bakacağız.
Neyse ben şu alışverişimi yapayım. Kafam karışıyor. He, senin şeyini alacağız kız. Dur.
Evet.
Şu bardaklara bak, çarpma. Burada bardaklar var.
Tamam.
Senin Nutella'nı alalım. Unutmadan. Sen ne istiyordun Bade? Beni şoka getirdin. Hı? Bade buna gerek yok. Evde var bundan. Bunu koyar mısın yerine? <coughs> Hadi anneciğim.
Anne hayır. Benim hiç güzel kumbaram yok.
<coughs>
Bak.
Evet.
Alalım mı?
Pembesini mi beğendin?
Hı hı. Alalım ya.
<coughs> Bade bir yere çarpma. Bak zeytin var orada, devrilir. Küçükleri de var Bade su bak.
Anne hiç güzel değil.
<coughs> Ama bir şey değil mi? Bunları aldığın zaman bunları çantamıza koyamayız. O sıkıntı var.
Tamam.
Anladın mı?
Anne şunların şeyleri var.
İlk önce çantamızı bir alalım, ona uygun alırız. O çantaya sığmaz çünkü.
Anne hayır.
Hayır, büyük alamayız şu an.
Hayır. O zaman küçük al.
Anneciğim bak gel, bu tarafta da var. Bırak onu oraya. Bu tarafta da var. Bir bırak. Çantamızı alınca diyorum alırız. Tamam mı tatlım?
Hayır. Onların şey yapabilirim.
Bunlara gerek yok şu an. Şu an ona gerek yok. Okullar açıldığı zaman alacağız zaten hepsini. Bak seninkinden aynısından var burada, mavisi. Sende de şunun pembesi var. Bunu geçen sene almıştık.
Anne bak.
Evet arkadaşlar, açılışımızı akşamdan yapalım dedik. Bir akşam alışverişi yaptık Badesu'yla beraber. Şok markete gittik. Oradan anneme uğradık. Eksiklerim vardı. Ee, Şok marketten yine hanımefendi defter aldı kendine.
Defter. Ama küçük.
Kareli defter. Ver bakayım. Şöyle minik kareli defterlerden aldı. Böyle hoşuna gidiyor biliyorsunuz, resim yapıyor Badesu bunlara.
Dur.
Bu arada Badesu'nun e, doğum günü için elbisesine baktım bu akşam. Çok beğendik biz.
Evet, çok güzel.
E, pastası da şeyli olacak. Neydi kız?
Elsalı.
Elsalı Annalı.
Elsalı ve Annalı.
Evet. O yüzden ona pembiş bir elbise aldık. Arkadaşımın dükkanından. Çok güzel elbiseler getirmiş.
Evet.
Hemen
Onlardan iki tane kızı var.
hemen sizlerle paylaşayım. Bakın elbisesine. Şöyle bir elbise aldım Badeci'ye. Arkası da şöyle arkadaşlar, bakın. Çok güzel modeli. Bayıldım modeline. Bakın şöyle yakından da göstereyim.
Çok tatlı değil mi ayıcık?
Evet. İyi günlerde, güzel günlerde giysin. Doğum gününde bu elbiseyi giyecek Badesu arkadaşlar.
Evet.
Çok severek aldım.
Anne ama milletin başında nasıl giyeceğim bu elbiseyi?
<laughs> Neymiş o? Çok güzel elbise. Şimdi hemen marketten aldığım eksikleri göstereyim size arkadaşlar.
Ve çok elle
Azıcık sus anneciğim.
Hı.
Bulaşık süngeri alıyordum ya, teklileri, hani onları beğeniyordum. Ama onlarla başa çıkamıyorum artık. Bir tane şöyle kaçlıymış bu, beşli bulaşık süngeri aldım.
Evet.
Bir tane şu sarı bezlerden aldım.
Evet.
Bunlardan çok gidiyor, çok kullanıyorum. Ee, yani ne bileyim, elim kolum ayağım öyle diyebilirim.
Evet.
Sonra ay annem dolma koymuş. Dolma tabağını da buraya koymuş anneannem bak. Annem dolma yapmış. Biber dolması, zeytinyağlı. Onu da koyalım şuraya sağ olsun. Bir de şu bezlerden çok memnunum arkadaşlar.
Hı hı.
Mintax'ın şöyle üçlü bezi. Bunlardan çok memnunum.
Anne onlardan vardı.
E, mutfakta da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Niye aldın?
Genelde mutfakta kullanıyorum ya da toz bezi olarak kullanıyorum. Toz bezi olarak kullanırsanız da hiç böyle şey bırakmıyor. Ne denir ona? E, iz bırakmıyor, tüy bırakmıyor. Bunlardan memnunum. Senelerdir bunlardan alıyorum ben.
Onlar vardı ama.
Sonra çöp poşeti fix biliyorsunuz çok gidiyor bizde. Bir tane çöp poşeti aldım.
<laughs>
Sonra şöyle Dere'nin tiryaki çayından aldım arkadaşlar.
Hı hı.
Çay da dayanmıyor, kahve de dayanmıyor biliyorsunuz. Ee, sonra şurada ne varmış bakalım. Ay burada da bir şeyler var. Burada Badeciğin fix Nutella'sı.
Şokellası.
Nutella'sız olmuyor biliyorsunuz.
Anne Nutella'sı değil, şokellası.
Ondan başka yemiyor. Mecburen onu alıyorum ben de. Sonra bir tane ekmek yine yedek.
Sonra bir tane badeciye yine su aldım. Şöyle bir buçuk litrelik.
Evet.
Oraya koyalım.
Evet koyalım.
Bir de şeker aldım arkadaşlar. iki kiloluk toz şeker.
Hoş.
Bunu zaten bizde bir tek Akın tüketiyor.
Evet.
Ben yaklaşık on sekiz yirmi seneye yaklaştı şekeri bırakalı. yirmi senedir şeker kullanmıyorum. O yüzden çok mutluyum. Şekersiz bir hayat, mükemmel bir hayat.
Annem, babamla bana yarıyor. Çünkü ben de kahvemi ve çayımı şekerli içiyorum.
Evet. Yani sizler de bırakın. Gerçekten şekeri bıraktığımdan beri hem kahvenin hem çayın tadını çok güzel alıyorum. Bu arada aldıklarım bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Ee, bu videoyu burada kesiyorum. Artık yarın devam edeceğim buradan sonrasına.
Evet.
Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Sabah güneşim günaydın. Bana çiçek koparmış.
Anne ben şimdi bunu suya sokup geliyorum.
Gel. Onu suya sokma. Sonra sokarız. Buraya koyalım. Gel.
Anne hayır, sonra ölür.
Sen bugün çok güzelsin maşallah.
Sonra şöyle ölür.
Subhanallah. Günaydın, günaydın. Mutlu sabahlar arkadaşlar. Akın yeni geldi. Kahvaltı hazırlıklarına başladım. Şimdi bir güzel bahçemizde kahvaltı yapacağız. Şurada da minnoş bir kedi var. Bana bakıyor. Kedicikler bekliyor. Karınlarını doyuracaklar bizimle beraber. Değil mi? Değil mi? Sen çok açsın ama değil mi? Çok açsın sen, çok.
Arkadaşlar merhaba.
Hava yine çok sıcak olacak bugün. Sabahtan sıcak. Şurada sivrisinek için ilaç arkadaşlar. Akın yaptı böyle, içine bir şeyler karıştırdı. Doğal ilaç. Kara sinek, sivrisinek. Onları içine hapsediyor.
Ne yapacağımı biliyorum.
Evet arkadaşlar, sonunda yüz yüze gelebildik. Ee, Akın sabah geldi biliyorsunuz. Kahvaltımızı falan yaptık. Ondan sonra ben vurdum kafayı yattım. Vallahi iki saat, iki buçuk saat Akın Bade suya baktı. Çünkü geceleri çok fazla uyuyamadığım için uykusuz kalıyorum. Bu da beni çok yoruyor arkadaşlar. O yüzden hem ben uyumuş dinlenmiş oldum. Sağ olsun o da baktı Bade'ye. O da şimdi az önce yattı. Bahçede falan oynamışlar. Bir şeyler yemişler, atıştırmışlar. Ee, ben de az önce uyandım. Şöyle bir mutfağı toparladım. Biliyorsunuz zaten bir haftadır rahatsızlıklarım var. Daha toparlanamadım ama inşallah toparlanacağım. İlaçlarımı içiyorum ama inşallah düzelirim. Kendime şöyle hemen bir Türk kahvesi yaptım. Onu içeceğim. Bu arada terliksiz dolaşmıyoruz lütfen.
Ya ben
Geldi minnoşum. Değil mi? Ablalara, abilere merhaba desene. Aşkım benim. Canım. Öyle kahve yaptım şimdi kendime. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra katlanacak çamaşırlarım var. Onları katlayacağım. Yapma anneciğim. Sonra günlük rutin işler işte. Evet, Bade su geldi. Yaramazlıklar başladı gördüğünüz gibi. Tatlım benim bu. Tatlım bu benim. Minnoşum bu benim.
Anne bırak beni. Kolunu yukarı kaldır.
Hı, kolumu mu seveceksin?
Anne arkadaşların oraya.
Hı, kolumu seviyor böyle. Her gece.
Hayır, gıdıklan diyor.
Tamam. Her gece benim kolumu severek uyuyor Bade Su arkadaşlar.
Öpeceğim. Öpeceğim.
Öp. <laughs> Eşek sıpası. Neyse ben şu kahvemi kazasız belasız bir içeyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz bakalım.
Git.
Evet arkadaşlar, biz işleri güçleri bitirdik.
Üç.
Salonu süpürdüm, mutfağı süpürdüm, sildim.
Üç. Üç.
Ondan sonra yemek işimiz var. Yemek ne yapacağım bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Hemen aparatif bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne yapacağız yemek Bade? Hı? Kız kaşındıracak suratını. Şunları çek güzel kız o. Ee, yemek işim var arkadaşlar.
Ya.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Pasta yapacağız.
Dediğim gibi aparatif bir şeyler yapacağım. Başka? Öyle. Düşünüyorum ama bulamıyorum. Sıcaklardan da artık var ya böyle e, insan sersem gibi oluyor arkadaşlar. Halen daha uykum var biliyor musunuz? Yatsam uyurum yani. O derece uykum var. Öyle. Umarım keyifle, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.